Merhaba arkadaşlar, ben Yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı ve emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizlerden güzel yorumlar aldıkça enerjim daha yükseliyor ve daha sık sizlerle bir arada olmamı sağlıyorsunuz. Çok teşekkür ederim güzel destekleriniz için. Bu arada videoyu izlediğinizde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizler adına genel bir kahve falı bakmak üzere buradayım. Ben kahvemi içtim, fincanımı kapattım. Genel enerjinin hayrına olsun inşallah. Kendi kulağınıza hoş gelen ve kendi hikayenize uygun kısımları baz alın. Size uymayan, olumsuz olan tüm negatif enerjileri lütfen evrene gönderin. Kolektifin hayrına olsun inşallah. Telvelere yansıyan ve duru görü hissiyatıma yansıyanları olumlu, olumsuz aktaracağım. Evet, fincanınızı açtım. Çok hızlı bir, çok hızlı bir şekilde niyetiniz gerçek olacak. Ne kadar elem ve keder yaratsan da, kaygılı olsan da, beklemekten yorulsan da bu dileğin hızlı bir şekilde oluşumu var ama gözyaşlarıyla. Şurada göstermek istiyorum. C harfi ve V harfinde bir haber bekliyorsunuz ki bu aklınızdaki ya da sevdiğiniz bir kişiden de olabilir. Haberiniz kısa bir zaman içerisinde size gelecek sevgili arkadaşım. Telvelerin geneline bakalım, sizlere mesajı nedir? Hanenizle ilgili temiz bir haber var. Kısa bir zaman içerisinde diyor. Çok uzun bir zaman değil. Bu haberi zaten daha önce de beklemekten yoruldun, sıkıldın, daraldın, kaygılısın, endişelisin, ruh halin sürekli değişiyor. Aslında her şeye rağmen enerjinde pozitif. Yani o kadar sıkıntıları yaşayan siz değilsiniz ama gündelik hayatınızda dışarıda enerjiniz de süper. Ama gece asıl başlıyor her şey. Gece çok huzursuz, gece çok mutsuz. Uyku dakikanız, saatinizi bile artık bozmuşsunuz düşünmekten. Sürekli düşünmekten ve zihninize yüklenmekten. Ama beklediğiniz haber Allah'ın izniyle kısa zamanda gelecek olarak gözüküyor. Evet, <clears throat> şurada bir kaplumbağa belirlenmiş. Kaplumbağa bir hanedir. Kaplumbağa bir evdir. Bir ev almak istiyorsan ya da başka bir haneye geçiş yapmak istiyorsan önün yolun açılmış sevgili arkadaşım. Kısa bir zaman var, uzun bir vade değil. Kısa bir zaman var. Bu haberden sonra o haneye ya da almak istediğin bir ev ise bir alım, bir de değişim var senin için. Sadece eline bir para geçmesi lazım ya da sana bir haber gelmesi lazım ki bundan sonra O geçişleri yapacaksın. Şu an tam ortadasın. Ne sağa gidebiliyorsun ne sola gidebiliyorsun ki bekliyorsun. Beklediğin ve sıkıntı yaratılan durumda sonunda hayrı var. Allah'ın izniyle inşallah. T harfi ve E harfi, bir de L harfi soy isminde de olabilir. Kimle enerjim tuttuysa yazarsa da çok sevinirim. Kendisi su grubundan yoğun hissediyorum. Yükseleni hava grubundan hissediyorum. Önün arkan açık, sadece sıkıntı var. Bu sıkıntıyı da Allah'ın izniyle kısa kısa da olsa atlatacaksın. Evet. Her yolun ağzında ayrı bir kısmet görünüyor. Bir yola gitmeye niyet ediyorsunuz ama henüz zamanı var. Bu yola gitmeniz için zamanı var. Şu an oturup düşünüyorsun. İş yerinde düşünüyor olabilirsin, hanende düşünüyor olabilirsin. Aslında sen her yerde düşünüyorsun. Yürürken de düşünüyorsun, yatarken de düşünüyorsun. Sürekli zihnin aktif. Ama bu yola gitmeye niyet ediyorsun ama henüz zamanı var diyor. Yol için sadece zamanı var diyor. Yolların açılacak vakti var diyor. U harfi, K harfi, İ harfi var ki adında ki gerçekten bu yola gitmek, bu yola gidersen iyi şeyler olacağını, bu yola gittiğinde aydınlanacağını düşünüyorsun. Yolun için birazcık daha zaman var. Bu Ağustos'un sonundan sonra da çıkabilirsin ki hissettiğimi söylüyorum sevgili arkadaşım. Hukukla ilgili, mahkeme ile ilgili bakar mısın? Hukukla ve mahkeme ile ilgili ya da yazılı bir anlaşma da olabilir, bir başarı var. Bir anlaşma ya da hukukla ilgili konu, hikayen ne ise bununla ilgili bir başarı var. Bir arkadaşım bir para mı kaybettin ya da elinden toplu bir param mı çalındı, bir şey mi alındı? Büyük bir sıkıntıya girmişsin ve şu an ciddi bir sinir ve öfke patlaması yaşıyorsun. Bu para yeni kaybedilmemiş, daha öncesi, daha da geçmişe de dayanıyor olabilir. Ama bu paranın sana e, geleceğini, bugün gelecek, yarın gelecek, vereceğim, ödeyeceğim ve bunun için ciddi bir stres ve sinir içerisindesin. O kadar kararmış, o kadar daralmışsın ki o para senin hakkın, o para sana gelecek. Onunla ilgili bir kısmını eline alacaksın ve diğer kısmını da yılın sonuna doğru alacaksın. Çünkü kendi hakkın olanı alamıyorsun ki bu sinir, bu öfke. Alacaksın ve aldıktan sonra da yapmak istediklerim var. Yani hanenle ilgili bir de destek olmak istediğin farklı bir hane var. Şu an zaten kendinden ziyade düşündüğün, çevrende değer verdiğin kişiler de var. Ama bu para elinden gitmiş ki yapamıyorsun. Şu an elin kolun bağlanmış. Her yerden kısıtlanmışsın. Ee, bu daha önce halin vaktin iyiydi ki şu an farklı bir konumdasın. Farklı bir işte çalışıyor olabilirsin. Ama çok gözyaşı akıtıyorsun. Çok daralıyorsun. Aşırı bunalıyorsun. A harfim var adında. G harfi var.
Bakar mısın? M harfi de var. Gerçekten iyi niyetlisin. Çok saf bir kalbin var ama bu kayıp seni çok üzmüş. Şu an ruhen ve zihinen çok yorgunsun. Kendini hasta etmişsin aslında. Yani tansiyon hastası, şeker hastası, kolesterol. Yani aslında bunlar senden kaynaklı. Çünkü ciddi bir sıkıntı yaşamışsın ki bunu çok yoğun hissediyorum sevgili arkadaşım, ama bu paranın eline Allah'ın izniyle bir kısmı gelecek ama diğer kısmı da yılın sonuna doğru gelecek olarak hissediyorum. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum. Şehirler arası bir de e, bir eşya taşıma da olabilir. İki yol çıkmış. Şehirler arası yolculuk yapabilirsin ya da e, bulunduğun yerden farklı bir yere geçiş de yapabilirsin ama bir eşya, bir tadilat ya da ondan dolayı sürekli bir yol yapıyorsun ama o kadar aydınlıktasın ki daha önce sıkıntıdaymışsın ama şu an daha aydınlıkta, daha ferahtasın. Hiç olmazsa kendini iyi hissediyorsun. Ama sürekli bir yol halinde olacaksın. Belki de farklı bir şehire gideceksin ya da farklı bir şehire bir mal almaya ya da bir ticaretle uğraşıyorsan bir şey almaya. Elinde bir poşetler var, yüklü olarak dönüyorsun. Bu taşınma olabilir dedim ya. Bunun yanında bir de kilolu bir kişi belirlenmiş. Belki de bir evrakla ilgili bir destek de alabilirsin ya da bu senin taşınmanla ya da gideceğin şehirde yanında sana yolculuk destek olacak bir kişi de olabilir. Ve bununla ilgili büyük bir destek alacaksın. Aslında büyük aydınlanmalar, büyük ferahlıklar var. İki tane de balığın var. İki çifte şansın var. İnşallah bu şansı ve bu balık tez vakitte eline ulaşır. Çok ferah ve aydınlıktasın. Kafanda yapmak istediğin, bir de kendinle ilgili belirlediğin ve net bir karar aldığın sürece girmişsin. Bu kararlarını uzun vadeli olarak kimseyi karıştırmadan, kendi bildiğini ve kendi hissettiğini yaparak ilerleyeceksin ve sonunda rahat bir daha nefes alacaksın. Allah utandırmasın inşallah. Evet, şöyle bir tabağa da bakalım. Küs ya da dargın olduğunuz biri belirlenmiş. Bu küslük e, aile arasında olabilir, eşler arası olabilir, çok sevdiğiniz birine gücenmiş de olabilirsiniz ama dargınlık da var. Bir ara bulmacı olacak ama biri tarafından biri ara bulacak, aranızı yapacak ama şu an siz buna hayır diyorsunuz, karşı çıkıyorsunuz. İstemeyeceksiniz. Bu kişinin adında Y ve P harfi, bir de C harfi var.
Ciddi kırgınlık, dargınlık var ki size e, belki de bir nankörlük mü yaptı? İyi niyetinizi suistimal mi yaptı? Siz kolay kolay küsen, kolay kolay insanları kıran ya da insanlara duvar ören biri değilsiniz. Ama bu son yapılan sizin çok zorunuza gitmiş. Ama bir kişi aranızı düzeltmek isteyecek. Bu dargınlık için. Çünkü o da istemiyor bu dargınlığın bitmesini. Allah'tan hayırlı bir sebep gelecek ama bu dargınlığı toparlayacak, düzeltecek bir kişi bu olduğunu hissediyorum. Kafanda soru işaretleri var, soru işaretleri var. Soru işaretleriyle yüzleşeceksin. Yüzleşmen var. Yüzleşmen için vakit ve zaman var diyor. beş rakamı belirlenmiş. O kafandaki soru işaretlerin cevabını alacaksın ve bir karar vereceksin ve karardan sonra yola çıkacaksın. Yolda bir göz aydınlığı var. Çok hassassın, çok iyimsersin, çok verimlisin. Gideceğin yerde lütfen dikkat et. İyi niyetin suistimal edilebilir. Geçmişe bir çizgi çizmişsin. Bu geçmişte bazı şeyleri hayatında kapatmışsın. Artık benim diyorsun. Yani benim, ben iyi olursam siz de iyi olursunuz. Ben kendimi iyi hissedersem her şeyin üstesinden gelirim. Bunaldım, sıkıldığın bir, o bittim dediğin noktada bir kalkışım, bir yükselişim var sevgili arkadaşım. Adında S ve N, bir de R harfi olabilir ama şurada bir de Ü belirlenmiş. <clears throat> Yeniden ayağa kalkıyorsun. Evet, şurada uzun saçlı. Bakın uzun saçlı ama koyu kumral olabilirsin. Koyu kumral olma ihtimalim var. Ama açık tenden hafif koyu tenlisin. Burada bir kavuşma var. Daha öncesi e, kırgın, dargın olduğun, bir küstüğün, bir barıştığın sevgilin de olabilir ama dudak dudağa gelmişsiniz. Bakar mısın ya? Çok güzelsiniz. Öpüşüyorsunuz. Dudak dudağa gelmişsiniz. Büyük bir kavuşma var ve onun elinde bir paket var. Bu kişi <clears throat> sevgiliniz olabilir dedim ya. Belki de yüzükler atıldı. Yani bir yüzük de takılmış çünkü şurada bir halka belirlenmiş. Halkanın zamanı da var. Ama ciddi kavuşuyorsunuz. Dudak dudağa gelmişsiniz. Çok mutlusunuz. Arkanız o kadar ferah ve aydınlık ki bu kavuşma sizi gerçekten dünyayı kucaklamanıza sebep olacak. Yürekten seviyorsunuz birbirinizi ve kaderde varsınız. Belki bir aydır, belki <clears throat> bir yıldır aranızda ciddi mi bir sorun vardı, ciddi mi bir sıkıntı vardı? Bir araya gelmenize engeldi ya da e, dış etkenlerden mi kaynaklıydı? Lütfen hikayene uyan kısmı baz al ama dudak dudağa gelmişsiniz. Artık sizi kimse ayıramayacak ve onunla ilgili geleceğe doğru gidiyorsun. Gelecekle ilgili planlar yapıyorsun ve çok mutlu olacaksın. O kişide İ var, B var, <clears throat> F harfi var.
F harfi var ve bu kişi Kova burcu, ikizler, Başak olabilir. Yükseleni su grubu olarak hissediyorum ama çok güzel bir kavuşma var. Ben bunu hak ettim diyorsun. Ya ben bu ilişkiye emek verdim. Hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde yanında oldum diyorsun. Gerçekten emeklerinin ve verdiğin mücadelenin karşılığını almaya başlayacaksın sevgili arkadaşım. İnşallah hayırlı olur. Çünkü o tepende şöyle bir de zayıf uzun boylu bir kişi var. Mutluluğunuza şahit olacak. Allah utandırmasın inşallah. Küçük kalabalıklara girebilirsiniz. Eğlenceli, bu sünnet düğün olabilir, söz olabilir, nişan olabilir ya da bir <clears throat> nikah ortamı da olabilir ama çok e, keyifleneceksiniz. Belki de bir kız isteme merasimine mi katılacaksınız? İstemeyerek gideceksiniz. Keyifsiz gideceksiniz. Gittiğiniz yerde gerçekten mutluluk var. Gideceğiniz yerde nasibiniz ve kısmetiniz var. Dilerim ki katılırsanız. Yedi rakamı belirlenmiş. Bekar bir arkadaşım ya da dul bir arkadaşım. Hani böyle kalabalıklara girmekten rahatsızlık duyuyorsun, kalabalığı sevmiyorsun. Seni kalabalık ortamlar rahatsız ediyor. Ama o gün böyle bir zoraki gideceksin. Belki de daha önce de katılmış olabilirsin. Ama seni orada büyük bir kısmet bekliyor, biliyor musun? Böyle büyük bir kısmet bekliyor. Belki de ruh ikizinle orada tanışabilirsin. Sana gelen davetlere katılmaktan ve gitmekten lütfen kendini sosyal alandan geri çekme. Asıl başlayacak yer noktası orası. Dilerim hakkında hayırlısı olur. Sevdiğim kaderimde var mı diye düşünüyorsun ama düşüncelerin ferah. İkiniz de ferah yerdesiniz. Şimdi sevgiliyiz ya da birbirimizle iletişimimiz çok güzel ama bu kişi gerçekten kaderimde var mı? Hani ileriye yönelik bir şey konuşmuyor. İleriye yönelik bir adımımız yok. Ciddi mi değil mi? Duran bir süreçten geçen bir arkadaşımla da enerjim tuttu. Kadersel bir tanışmanız olmuş. Daha önce belki bir arkadaştınız ya da çok iyi bir kankaydınız, bilemiyorum. Kendinize uyana alın. Ama kadersel olmuşsunuz bu tanışma. Belki de siz o gün negatif bir enerjide, büyük bir sıkıntıdaydınız. Kader sizi birleştirdi, tanıştırdı. Bu kişi sizin yaralarınıza iyi gelen bir kişi. Bu kişi sizin kaderinizde ve alnınızda yazan bir kişi. Bunun duygusuyla ilgili biraz netlik kazanamıyorsun. Acaba duygusu var mı? Ama ikiniz de çok ferah ve aydınlıktasınız. Bakar mısın? O da burada. Sen de hemen şuradasın ama kafanızdaki, arkanızdaki baktığım durumlarda ferahtasınız, aydınlıktasınız. Bunun duygusu var mı? Kesinlikle size bir duygusu var. Ama beklenmedik bir durumlarda beklenmedik sıkıntılar yaşayan ve bu sıkıntıları aslında kendine mi çekiyor? Mıknatıs gibi nerede sorunlar, nerede sıkıntı var? Bu sıkıntının ortasında.
Ama bu kişi bu sıkıntıları ve bu durumları toparlamak ve bunlarla ilgili bir de devletle ilgili ya da kendisinin bir mahkemeyle ilgili bir sıkıntısı mı var? Bunu da bir halletme çıkıyor. Bununla ilgili bir mücadelesi de var ki bazılarına hakim, bazı konulara hakim olmaya da bilirsiniz ama bunları bir konuşacaksınız. Bu kişi ketum, içe dönük bir kişi. Su grubundan olabilir, hava grubundan olabilir. Lütfen kendi e, öz burcunuzu dinlerken kendi yükseleninizi, kendi ay burçlarınızı dinlemeyi de unutmayın. Ben burada hissettiğimde bana soruyorlar. Ben hissettiğimde burçlardan bahsediyorum. Ama kolektife baktığımda enerji falınız bu. Şu kişinin burcu budur, bunu hissediyorum dediğinde lütfen onu kendinize baz alın. Burçlar çok etkili değil. Yani bu kişi esmerimsi bir kişi, hafif kirli sakallı bir kişi olduğunu hissediyorum. Ama bu kişinin bazı iletişimde size sorun, sıkıntı yaratmış. Siz de diyorsunuz ki yani bu kadar sıkıntı, hani bu kadar sorun yaşıyoruz ama beklemeye değer mi? Aslında iletişimlerinizde zıt enerjisiniz. Yan yana da geldi mi böyle sarmaş dolaş bir çiftsiniz. Ondan kaynaklı aslında. Onun bir engeli var ve bu engeli aşacak ve bir de sıkıntısı var. Bir de hasta bir annesi var. Yani hanesinde hasta bir annesi, bir kardeşi de olabilir. Hanesinde bir hastası da var. Bunlarla ilgili sıkıntılar yaşıyor. Bunlarla ilgili kaygıları var. Ama gelecekle ilgili seni gelinlikle görmek istiyor. Dinleyen erkek arkadaşımsa seni damatlıkla görmek istiyor bu kişi. Ve e, size uzun bir vade gözükmüyor. Çünkü bu kişi gerçekten sizi hayal ediyor, sizi istiyor, sizi düşünüyor ve siz bununla e, yeni bir ilişki de değilsiniz. üç beş yıllık bir ilişkiniz. Daha önce kopmuştunuz, bir araya geldiniz, yine netlik yok. Ama şu an tekrardan oturup her şeyi enine boyuna konuşacaksınız. Güzel bir başlangıç, problemsiz ve sorunsuz. O kadar aydınlıktasınız. Böyle bir başlangıcınız olacak ve taçlandıracaksınız. Balık var. Bu kişiye büyük de bir kısmet geliyor. Eline bir para geliyor. Aslında kendisi bir ticaretle de mi uğraşıyor? Bir şeyler bekliyor. Sürekli böyle yolları var, aktif, çalışkan bir enerjide ama ketum da bir enerjide bu kişi. O para da hanesine geliyor. Geldikten sonra da size sorunsuz, problemsiz bir şekilde gelecek. Ama siz beklerken yeni enerjilere de açıksınız. Yeni kişilere de açıksınız. Ne kadar aydınlıktasınız. Hani e, ben böyle bir dengesizi bekleyemem mi diyorsunuz? Ya da beni yoran bir enerji mi diyorsunuz? Sizin e, yeni talipleriniz, yeni kısmetleriniz de var. Bunlara da açıksınız. Aslında mucizelere açıksınız. E, meditasyon mu yapıyorsunuz? Ritüeller mi yapıyorsunuz? Ya da çok güzel dualarınız var, çok güzel tesbihleriniz mi var? Kalben enerjileri çok çekiyorsunuz ve o huzuru yakalayacaksınız. Allah utandırmasın inşallah.
Aklınızdaki kişi sağlık sıkıntısı olabilir veya sırtında ciddi yükleri olabilir. O bir şeyin etkisinde kalmış. <clears throat> Bu aklınızdaki kişi ya da üçüncü şahıs ya da üçlü ilişkiler de olabilir. Bakar mısınız? Üçlü ilişkiler de olabilir. Ben her zaman hissetmem. Ama bir şeyin etkisinde kalmış. Ya evlenirsek yine ben böyle tartışma yaşar mıyım? Acaba nasıl oluruz? Acaba ayrılır mıyız? Böyle bir sorgulayan, böyle bir korkan, böyle bir dengesiz bir karışık enerjisi var. Problemlerini çözemiyor. Aslında sizinle bir araya gelmeyi çok istiyor. Bu daha önce ayrıldığınız eşiniz de, eşiniz de mi olabilir? Ya da üçlü bir ilişki mi? Ya da e, böyle bir şey de olabilir. Ben bunu hiç hissetmedim ki hissederken şu an çok zorlanıyorum. İyi anlaşan bir çiftsiniz ama sürekli sıkıntılar, sürekli problemler, hep o haklı, hep o haklı, hep o özlüyor, o hep merak ediyor. Her şeyden o mesul, onu üstüne verdiğiniz yükler hep o sırtında taşıyor. Sorarsanız her şeyi o hallediyor ama siz hiçbir şey mi yapmıyorsunuz? Böyle de bir egolu, böyle de bir kibirli bir enerji hissediyorum. Bir şeyleri bastırıyor. Özlüyor, bunu bile bastırıyor. Söylemeye. Hani biraz böyle bir kendiyle bir problemi var. Dengesiz, iniş çıkışları çok yüksek. Ama bu kişinin elinde kocaman bir balık var. Bir kısmeti var. Eline bir para. E, bu ciddi bir para. Belki bu bir mirası mı çözecek ya da ailesiyle, soy ismiyle, atalarıyla ilgili buna ciddi bir kısmet geliyor. Ve bir mahkeme yoluyla çözüyor. Ya da önünde ciddi bir engel var. Yine bunu mahkeme yoluyla çözüyor. Çünkü kuş da belirlenmiş. Yanında altı rakamı belirlenmiş. altı sizin şanslı rakamınız olsun. altı gün olabilir, altı hafta olabilir, altı ay bile olabilir ki ben bu videoyu bir ay bir gün belirlemiyorum. Ve ne kadar duygularını karıştırıyor bu kişi. Olmadığın anda, böyle ondan vazgeçtiğin anda sana telefon açıyor. Tam onu unutuyorsun, telefon açıyor. Yani onu hayatından sen ne zaman çıkarsan bu kişi karşında bittiğini hissediyorum ki bu kişi de A harfi, K harfi, E harfi olabilir. Bir de bu kişiyle siz ne kadar istemiyorum deseniz de bu kişi sizi kollarını alacak, sarmalayacak. Acılarınız, yaşadığınız o sıkıntılardan artık kurtulacaksınız sevgili arkadaşım. Evet, uzun bir yol var. Bu yolun sonunu merak ediyorsun. Üç kişilik bir aile, bir yola çıkıyorsunuz. Bu yolun sonunu merak ediyorsunuz. Belki de değişim dönüşüm, belki taşınma, belki de evladınızın kariyeriyle ilgili sonunu merak ediyorsunuz. Nasıl olacak? İyi olacak mı? Eğitim hayatıyla da ilgili olabilir. Ama gerçekten ferah ve aydınlık, ferah ve aydınlık bu kişi.
Büyük bir başarıyı elde edecek. Hedefleri var, planları var ve kafasında tasarladığı ve sizinle bir kısmını paylaşmış, bir kısmını da oluşmasını bekleyen bir arkadaşımla da enerjim tuttu. İki tane engelim var. Onları aştıktan sonra o hedefine kavuşacaksın. Şu an her şey tamam ama maddi sıkıntı var. Ciddi ekonomi sıkıntı yaşayan arkadaşım. Bununla ilgili de sebepler gelecek Rabbimden. Allah utandırmasın inşallah. Şu an belki <clears throat> kendi işini mi kapattın? Ciddi bir sıkıntının, ciddi bir durumun eşiğindesin. Böyle bıyıklı, an, al, alnı böyle kısa, dar bir alınlı, hafif saçlar böyle seyrek bir arkadaşım. Ciddi bir işinle problem yaşıyor. Bu babanız olabilir, abiniz olabilir. Adalet istiyor, hak istiyor ki bu hakkı, bu adaleti alacak. Allah'ın izniyle inşallah bu adaleti, bu hakkı alacak. Çünkü elinde beyaz bir kağıt var ki buna çok seviniyor. Bu adaleti, bu hakkı alacak Allah'ın izniyle. Böyle karnı burnunda bir arkadaşım var. Çok dua ediyorsun. Elinle açarken bile gözyaşların avuçlarına dökülüyor. Duan kabul olacak Allah'ın izniyle. İstediğin bir şey var ki bunun bir mucizesini yaşayacaksın. Mucizesini yaşayacaksın ve sonra bir siyah bir şey belirlenmiş. Siyah e, belki de senin almak istediğin ya da sevdiğin bir şey mi? Bir araba da olabilir. Çünkü siyah bir renk belirlenmiş. İstediğin bir şeye kavuşuyorsun. Deve kuşu var. Biraz canın sıkılabilir. Kötü bir haber gelebilir. Can sıkıntısı haberler alabilirsin. Bu e, gurbetten böyle yurt dışı gibi hissediyorum. Sana bir haber gelecek. Canın biraz sıkılacak. Biraz kafanı takacaksın. Biraz gündeminizi meşgul edecek ama inan sonrası feraha çıkacak. Ve inan, inan sonrası rahatlayacaksın. Çünkü iletişimlerin olacak bu haberle ilgili. Şöyle gözlüklü bir kadın, bir bayan. Böyle hafif kalça kısmı geniş, buralar biraz toplu bir bayan. Sürekli konuşuyor. Bu bir kaynana mı? Bu bir görümce mi? Sürekli konuşuyor. Yani ne yapsanız yaranamıyorsunuz. Yürüyüşünüz, konuşmanız, her şeyiniz onun e, gözüne mi batıyor? Böyle enerjisi hanede ama bir o kadar da varla yok arasında ama dili hep hanenin içerisinde negatif bir enerji veren bir kişi. Bu kişide Ü harfi var, V harfi var, A harfi var. Ama gerçekten çok sivri dilli bir kişi. Size bir haksızlık yapacak. Ama bu haksızlık gerçekten sizi üzdüğünü çok sonradan anlayacak. Sizin ona faydanız olmuş. Ona hastalığında yanında olmuşsunuz. Sürekli manevi desteğiniz olmuş. Ama bu kişi sonra size yaptığından pişman olacak. Ve gerçekten Boynunu bükerek hanenize gelecek. Belki de bu eşinizle tartışmanıza sebep oldu ya da bazı şeylere sebep oldu ama bundan bir pişmanlık yaşayacağını hissediyorum sevgili arkadaşım. Genel kolektifin hayrına olsun. Bugün yirmi bir Ağustos iki bin yirmi, zaman gün belirlemedim videoyu çekerken. Genel enerjinin hayrına olsun inşallah. Allah utandırmasın. Hakkınızda her şeyin hayırlısı olsun. En güzeline emanet olun.